Merhaba Mersin Muhbir izleyicileri. Bugün vatandaşlarımızın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e söylemek istedikleri mesajları aktardık. Merhabalar, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'e iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Var. Kendi yerine tekrar gelsin taş binaya ve lütfen şu caddenin halini görsün.
Çok teşekkür ederim çalışmasına. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, sinek ilaçlamaları konusunda yani daha erken başlanırsa ona sevinirim.
Gayet memnunuz. Çalışmalarına devam etsin.
İyi adam.
Kendisinden çok teşekkür ederiz. Öncelikle yaptığı hizmetlerden dolayı.
Hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz. Sportif aktivitelere daha çok önem verirse iyi olur.
Var. Yaptığı işlerden çok memnunuz öncelikle ama çarşıya bir düzenleme getirmesi lazım.
Ne gibi düzenlemeler?
Yol konusunda çok sorunları var.
Ne tarafta daha çok?
Silifke Caddesi tarafları olsun. Ya merkez bölgede çok sıkıntılı. Hastane Caddesi olsun çok sorunlu. Yani çoğunlukla düzenleme yaptı. Ama daha da güzel şeyler yapabilir. Bekliyoruz kendisinden zaten bu konuda.
Vallahi aslında çok şey var iletmek istediğimiz ama kendisini bir türlü göremiyoruz buralarda. Ben Atatürk Caddesi esnafı olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Yani şu caddenin en azından şu eski binaların giydirme işlemini veya şu en işlek cadde olan Atatürk Caddesi'nin bir şekilde hani canlandırmak için bir faaliyetlerin olmasını istiyoruz ama yani o şeyi de görmüyoruz kendisinde. Yalan yok şimdi. Yani şuranın haline bak.
Valla çarşı esnafı olarak buralara bir dokunuş yapılmasını istiyoruz. Çünkü buralar e, üvey evlat gibi oldu.
Çalışmandan çok memnunuz. Böyle devam etmesini istiyoruz. Bu kadar.
Balık pazarıyla ilgilense iyi olur aslında.
Ben tenisle ilgilenen bir insanım. Belediye tenis kortlarının biraz daha bakımlı olmasını <laughs> rica ediyorum.
Teşekkür ederiz her şey için. Yani memnunuz.
Çok memnunuz. Ben çok beğeniyorum. Destekliyorum da. Selam buradan selamlarımı da iletiyorum.
Kaldırımdaki motorları kaldırırlarsa iyi olur vallahi.
Yani belediyeler artık sadece temizlik yapmak, yol, asfalt, çöp toplamanın ötesinde barınma konusuna çözüm bulma noktasında da elinden geleni yapmalıdır diye düşünüyorum.
Tebrik ediyorum. Vahap Seç, Sayın Vahap Seçer Mersin Mersin etti.
Her şey gayet güzel. Bence iletmeye bir şey gerek yok.
Bence de.
Minibüslerin, otobüslerin duraklarını ayırsın. Başka bir şey istemiyorum bundan.
Anamur'un bazı köylerinin içme suyu sorunu var.
Hangi köyler?
Ören misal gerçekten Ören'in içme suyu sorunu var. Normalde içilmiyor su, seraların içinden geliyor. Temiz bir kaynak bulunup oraya bir içme suyu verilmesi lazım. Yani çünkü Ören'de aşağı yukarı on bin nüfus var. Büyük bir belde yani. Başkanımız eğer yaparsa memnun oluruz.
Şu çöpü kaldırsın ya da çukura koysun, esnaflar hep şikayet. Kendisini seviyorum. Dört dörtlük çalışması var. Buna da bir çözüm bulsun.
Gayet başarılı buluyorum. Başarılarının devamı diliyorum. Herhangi bir şey yok. Sadece e, temizlik konusunda, sokakların temizlik konusunda biraz daha hassas.